Bu programda bir nebze de olsa dünyanın güzelleşmesine vesile olan insanlarla tanışacağız.
Sadece ben insan olmaya çalışıyorum ve insanlık adına bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani karşıma çıkan bir şeye sırt dönmemeye çalışıyorum.
Ya düşündüm, dedim yazık bu hayvanlara nasıl yapabilirim acaba, ben oradan dedim, çünkü bulunduğum yerde burası köy yer, burada gıda ziyan olmaz yani burada çünkü herkesin hayvanı olduğundan.
Niye biz bunu aç bırakalım, niye susuz bırakalım diye düşünmeye başladıkça, kafa yormaya başladıkça da üzüldüm.
Etrafındaki insanlara faydalı olmak için karşılıksız çabalayanların hikayesi Ülke TV'de.
Biz bu ön yargıyı kaldırabilirsek memleket düzelir.
Bu yaşıma kadar böyle bir cami, böyle bir yani hocam, yani ben hocam benim babam olarak söylüyor.
Dinimiz merhamet üzerine kurulmuş. Biz insanlara niye merhamet göstermeyelim?
Dünyadaki tüm kötülüklere inat, iyi şeyler olsun diye canla başla mücadele edenlerin öyküsü, Gönül İşi, Ahmet Durkaya'nın sunumuyla her salı Ülke'de.